Herkese merhaba. Bu videomuzun konusu Bordro programınızda filtreleme özelliğini anlatacağız. Bu yöntemi kullanarak Excel dosyasındaki bir datayı personelleriniz ile eşleştirerek toplu işlemler yapabilirsiniz. Konuyu uygulamalı olarak sizlere anlatmaya çalışalım. Öncelikle personel modülünü açalım. Personel listesini açıyoruz. Biliyorsunuz Orka programında toplu işlemler yapabilmek için ekranın üst kısmındaki toplu işlemler alanından ilgili alanları işaretleyerek personellerinizi buradan bulmanız gerekebiliyor. Şimdi biz bu personelleri işaretleme olayını biraz daha hızlandırdık. Şimdi bu aşamada elimizde bir Excel dosyası var. Excel dosyasında personellerimizi, yani işaretli olan personellerimizle ilgili toplu işlemler yapmayı deneyeceğiz. Şimdi bu aşamada personellerimizin T C kimlik numarasını, toplu işlemler yapacağımız personellerimizin T C kimlik numarasını işaretledik ve sonrasında buradaki personellerimizi Orka'daki personel listenizle eşleştirebilmek için ekranın başlık kısmındaki filtreleme menüsüne tıklıyorum. Bu aşamada ilgili alana personellerimizin T C kimlik numarasını kopyaladım ve data filtreleme dediğiniz zaman sadece ilgili personellerimizin hızlı bir şekilde filtrelendiğini göreceğiz. Ve sonrasında toplu işlemler menüsünden işaretli olan personellerinizle ilgili gerekli revizyonları hızlıca gerçekleştirebiliyorsunuz. Bilindiği üzere teşvik firmalarından personellerimizin kanun maddeleriyle ilgili bazı revizyonlar gelebilir. Bunun gibi durumlarda buradaki filtreleme özelliğini kullanarak hızlıca toplu işlemler menüsünden puantaj değiştir diyoruz ve personellerimizin toplu işlemlerden işaretleme işlemini gerçekleştiriyoruz ve toplu işlemlerden puantaj değiştir butonunu tıklayarak personellerimizin S G K vergi profili ile ilgili gerekli revizyonları buradan hızlıca gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu sayede personel sayısının çok yoğun olduğu firmalarda e, ve kanun maddeleri farklı kanun maddelerine gidecekse tek tek personelleri işaretlemek yerine buradaki filtreleme özelliğini kullanabilirsiniz. Personellerimizin kanun değişikliği yapıldı ve tekrardan eski listeye programınız otomatik olarak döndü. Ama bazı durumlarda programınızda peş peşe sıralı bir şekilde toplu işlemler yapmanız gerekebilir. Yani filtrelediğiniz datanın kaybolmaması gerekebilir. Bunun gibi durumlarda tekrardan ekranın üst kısmındaki filtreleme menüsünü kullanıyoruz ve personellerimizin T C kimlik numarasını tekrardan bu alana yapıştırdık. Bu sefer data filtrele değil de grid filtreleme özelliğini kullanacağız. Grid filtreleme butonuna tıkladığınız zaman ekranın şu alt kısmındaki alana dikkat etmenizi istiyoruz. Grid filtrele dediğimiz zaman seçili personelleri grid'e kilitledi. Yani bu aşamada personellerimizle ilgili belki bir yenileme ya da toplu işlemlerden yapmış olduğumuz değişiklikler sonrası standart orijinal listeye dönmeyecek. Yani sıralı bir şekilde toplu işlemler yapacaksanız peş peşe toplu işlemler grid filtreleme özelliğini kullanabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.